Yunanistan'ın başkenti Atina'da düzenlenen Uluslararası Posidonia iki bin on altı Denizcilik Fuarı'na dünya denizcilik sektörü büyük ilgi gösterirken Türk şirketlerinin standları da katılımcılar tarafından yoğun bir şekilde ziyaret edildi. Bu firmalardan biri olan Sefine Tersanesi'nin pazarlama müdürü Taner Cıngıloğlu, bu fuar sayesinde birçok armatöre ulaşabildiklerini söylüyor.
Kendimizi bir şekilde tanıtıyoruz. Yunanistan'daki çoğu armatör herkesi, sadece bizi değil diğer tersaneler de çok iyi tanıyorlar. Sadece Yunanistan değil ama diğer ülkeler de Singapur, Hong Kong, çoğu armatöre ulaşıyoruz artık.
Taner Cıngıloğlu sektörün toparlanma süreci içinde olduğunun altını çiziyor.
Krizin aşılması ya da bu konuda yorum yapmak çok zor bir şey. Ee, bu senenin başı çok kötüydü gerçekten. Ee, fakat yavaş yavaş bir toparlanma var. Umut, yani umut olarak umut ediyoruz daha iyiye doğru gideceğini.